Bu anı bekledim Bekir, ne yapacağım?
E niye gideceksin ki? Babam çıktı zaten. Avukat parasını biriktiririz, yollarız adama. Kız, sen bu şarkıcılık işini ciddi ciddi koydun kafana galiba ha?
Hı. Söyleyebiliyorum ama. Ya. A'ları, E'leri, O'ları. Ama daha kendisine gösteremedim. Vallahi bak.
Hasret, iyi davranıyorlar mı sana?
Vallahi yediğim önümde, yemedim de arkamda.
E niye çantanı getirdin o zaman?
Yasak. Kurallara uymuyor onları giymek. Aman bizim gibi değiller işte. Şabalak adetler uydurmuşlar kendilerine. Ama bir tanesini çekmecenin dibine sakladım ha.
Aman iyi ettin. Gel hadi şu köfteler soğumadan. Getirdik.
Hasrete bir ayrım dokunmadı ama sana festival gibi işler var Burhan baba.
Babam, bütün İstanbul seni bekler be babam.
Ne ayrıymış, faydasıymış bu hasrete dokunmayan.
Aman düğünde şarkı söyletti ya bana, onu diyor.
<laughs> Sana!
Ya bana. Olmaz mı?
Ya alameti farikan düştü gene gözünün önüne. Aç şu deniz dalgalarını görelim şu güzel yüzünü.
Abla, şu çoçuru versene bana çantamdan.
Bu ne çanta kızım, kara kızım? Evden taşınıyor mu yoksa?
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
Bilezik gitti gider. Yani polisi aramalıydım tabii. Hoş yine de arayabilirim.
Bildiğim tek bir şey var Nesrin. Bu konuda Murat'ın onayı olmadan bir adım atarsanız işler daha da kötüleşir.
Ay söyler misin benim oğlum bu kadar mı şaşkın? Bir hırsız kızı eve sokacak kadar.
Babaannem hasta ya, Kırklareli'ne gitmesi şart oldu. Kirlerini getirmiş kızcağız baba. Bir de orada çamaşırla mı uğraşsın? Zaten Hasret'in Kırklareli'ne gitmesi şart. Kadıncağız hasta.
Gidici mi?
Yok be baba. Halden düşmüş biraz o kadar.
Ya koca karı on beş yıldır her sene ölüyorum diyor. Numara çekiyor olmasın?
Ya Balamos sana oradan avukat parasını denkleştirip yolladı.
Ekmek ver bakayım. Çatal ver.
Artık numara da çekse hakkı be.
O da doğru.
Hadi ben trene yetişeceğim. Kalkayım.
Dur hele bakalım. Bir sarıl bakayım.
Babam.
Bana bak, koca karıya selam söyle. Uzun etmesin. Ya oraya ya buraya. Ha?
Aman baba be.
Aman baba be, o nasıl laf öyle? Allah gecinde versin.
Ya bırak şimdi gecini tezini. Sonunda hepimize verecek mi? Verecek. Ha? Şimdi biz ne, neredeyiz ona bakalım. Ha? Neredeyiz?
Buradayız, burada.
Eh?
Hadi bakalım.
Geze geze yoruldum, bir taş buldum,
Oturdum,
bir taş buldum.
Hadi ablam.
Hadi. Dikkat et, tamam.
Tamam. Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Hasret. Bir taş buldum.
Sen nereye?
Ben bırakacağım seni istasyona.
Kızına bir bakışta vuruldum.
İddiaya girdiniz. Ha, bu kız için iddiaya girdiniz öyle mi? Nesine?
Arabamı koydum. Hani şu benim beyaz güvercin var ya, altmış bir model Corvette.
Murat?
Elinde sıkı bir beste var.
Ay inanamıyorum. Ha, gerçekten inanamıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun. Sağ olun.
Başka bir arzunuz?
Yok, sağ olun. Teşekkürler.
İnsanlar çalıp çırptıkları şeye karşılık neyi kaybettiklerinin farkında bile değiller. Eğitimsizler. Ama senin benim çabamla olacak bir şey değil bu. Başlı başına bir toplumsal sorumluluk. Girdiğin iddia ayrı tabii. O tamamen senin sorumluluğun. Boşuna Levent'e bakma. Zaten öğrenecektim.
Oo. Hiç durmadan yağdırıyorsun ha. Peki.
Benim haberim bile yok.
Biz randevulaştık.
İkiniz. Neden?
Merhaba.
Merhaba.
Dedim ki görünce, bu kesinlikle Nesrin'in olmalı.
Mahcup ettiniz.
Aa, <laughs> şimdi de ben mahcup oldum ama siz sen deme konusunda anlaştığımızı sanıyorum.
Unutmuşum ber.
<laughs> Kusura bakmayın beyler, heyecandan merhaba diyemedim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba.
Aa, Levent bahsetti mi? Yeni şan hocamla muhteşem bir çalışma yapıyoruz.
Öyle mi? Harika.
Aa, ne yapıyorsun cicim?
Açıyordum.
Ay, <laughs> görmüyor musun herkes bize bakıyor. Nazar değer. Evde aç sen onu.
E peki.
Ne zaman başlayacağım buradan?
Daha dur. Dün bir, bugün iki.
Sana bir iki, bana aylar yıllar oldu be kızım. Mahallede seni görmeyince var ya yüreğim böyle mangaldaki köfteler gibi cız ediyor be kızım.
Ay canım köfte çekti bak gene.
Ya ben ne diyorum? Sen ne diyorsun? Yanıyorum diyorum ya. Allah Allah.
Yanmazsın, yanmazsın. Başka gacılar yangını söndürür senin. Hepsi sinek gibi peşinde. Bilmem mi? Ha?
Bana ne kızım o sineklerden? Benim olayım sensin.
Neyse, geldik zaten. Hadi görüşürüz.
Hasretinden bir gün bu eve tünel kazıp gireceğim hasret, haberin olsun. Ne var? Ne gıcıksın sen de ya. Murat, gel kahveye gidelim. Özlemiştir seni bizimkiler.
Beni dört duvar arasına sokma şimdi Bekir. Uzaya gidelim de varım ama kahveye.
Eve gelmez, kahveye gelmez, ele avuca sığmaz. Kimdir? Burhan babam.
Bak şimdi ev kuşu konuştu. Ben yokken bari mahalleden dışarı adım attın mı?
Aman be baba, dışarısı senin de olsun. Hadi ben eve gidiyorum.
Kız!
Heh.
Kadir nerede?
Buralarda. Hadi.
Gel hadi gel, gel.
La! Kara göz için gene aşık oldum ben sana.
Üç aşamalı bir e, yol izliyoruz. İlki zihinsel, ikincisi bedensel, üçüncüsü de ruhsal.
Efendim? Efendim? Eve dönmüş.
Hemen gidelim.
E, ne, ne oldu? Le- Levent sen nereye gidiyorsun?
Benim bir konuda fikir beyan etmem gerekiyor.
Aa, <laughs> ama...
Berin Hanım, bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Fotoğraf? Cebrail. Cebrail hemen bir fotoğraf al.
Görüşürüz canım.
Tatlım, tatlım, tatlım. Sen benim en parlak yıldızımsın.